Merhaba arkadaşlar.
Okul Sokağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle TikTok'taki deneyleri test edeceğiz.
Bugün sizlerle
Malzemelerimiz:
gıda boyası, sıvı yağ,
su, efervesan tablet.
bir tane ama bölünmüş.
Evet. Şimdi deneyimize başlayalım. O zaman ilk olarak
Suyumuzu döküyoruz.
bir de dökelim. Dök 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 dök. Daha dök. Evet. Çok mu oldu? Tamam. Bak düşen.
Şimdi gıda boyamızı dökeceğiz. E şimdi ne yapacağız?
Şimdi efervesanları dökeceğiz. Suyumuz ne kadar su? Bir, iki, üç. Koy.
Oluyor mu? Çünkü öyle şeyler çıkacak değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, deneyimiz tuttu. Ups.
Bence size bakabilir miyim?
Üstü sanki yağ alerji olmuş gibi gözüküyor bu arada.
Bence bir alerji olmuştu. Öyle olmuş.
Yağ da onun yüzüymüş gibi. Ha.
Ne?
Yağ da onun yüzüymüş gibi. Değil mi Duru?
Evet. Bak orada, oradaki şey neye?
Ben şu an bunu neye benzettim biliyor musunuz? Böyle kan damarlarına benzettim.
<laughs>
Kanlarımız geçiyormuş gibi. Benzemiyor mu?
Ben de kan geliyormuş gibi gör, benzettim.
Arkadaşlar benzemiyor mu? Yoruma yazın.
<laughs> Evet, gerçekten çok benziyor. Gerçekten çok benziyor.
Bakın.
Çok komik bu. <laughs> Bu özel şey. Yine bu.
O, aa, döktüğümüz pembe boyaları kırmızı değil de normal pembe olarak görüyorum. İçinde.
Bende de bir kum var. Kum gibi bir şey var gibi.
Evet, bunlar da küçük kola gibi. Evet arkadaşlar, bu deney oldu. Şimdi başka bir deneye geçiyoruz.
Sıradaki deneyimizi izledik. Şimdi bunu yapıyoruz.
Evet. Önce malzeme, malzemelerimizi anlatalım. Dört tane gıda boyası.
Bir, bir kavanoz, bir sulu su kavanoz
Yağ.
ve çatal.
Öncelikle bütün boyalardan üç tane koyacağız. Bir tane bir ben yapıyorduk. Değil mi?
İlk ben yapsam.
Tamam.
Şimdi çatalımızla karıştırıyoruz.
Şimdi bunu suya döküyoruz. Bir, iki, üç.
İki. Aa, kahverengi oldu.
Aa, arkadaşlar deneyimiz.
Kız geliyor gibi. Bak, deniz kızı geliyor gibi.
Evet de tutmadı.
Bu deneyimiz olmadı.
Evet ama kahverengi oldu.
Şimdi sıradaki deneyimize geçiyoruz.
Şimdi videomuzu izledik. O zaman deneye başlayalım. Deneyimizin adı neydi unuttum ben.
Süt sanatı.
Ha doğru. O zaman malzemelerimizi anlatalım.
dört, beş, beş tane gıda boyası.
Deterjan.
Kulak çöpü
Tabak.
ve süt.
O zaman deneyimize başlayalım. İlk sen dök o zaman.
İlk pembe şeyi
Bir damla koyacağız ortaya. Hepsini ortaya koyacağız ama.
Şimdi kulak çöpünün önce deterjana batırıyoruz.
Sonra sütümüzün tam yine ortasına yapıyoruz. Batırdım. Benimki daldı direkt.
Benimki dağılmadı. Çekince oldu.
Bu deneyimiz,
Evet arkadaşlar, bu deneyimiz oldu. Bayağı da güzel oldu süt sanatı.
bugünkü deneylerimizin sonuna geldik.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Mutlu kalın.
Sevgiyle kalın.
Okul sokağına kalın.
Hoşça kalın.
Kalın.